Harakani'ye sordular: Uyanık olmak için ne yapmalıyız? Dedi ki, ömrünüzü öne alın ve son nefesinizin gelip de çıkmak üzere iki dudağınızın arasında beklediğini düşünün. Buradaki uyanıklığı kolaya kaçma, üç kağıda kaçma gibi düşünmek yerine bilincinde olma, farkında olma hali olarak düşünmemiz gerekir. Böyle düşündüğümüzde gelip geçen ömrümüzü öne alıp geriye ne kadar kaldığını belki düşünebiliriz. Ve son nefesimizin her an iki dudağımızın arasından çıkacağını bilerek kalan ömrümüzü en iyi şekilde nasıl değerlendirmemiz gerektiğini düşünebiliriz. Yaşamı ölümden ayrı düşündüğümüzde sanki hiç ölmeyecekmiş gibi hiçbir şeye gerekli kıymeti vermeyecek bir hal içerisinde bulunabiliriz. Ama ölümün her an bizimle beraber olduğunu düşünürsek kalan ömrümüzü en iyi şekilde değerlendirebilmenin de yollarını arayacağızdır.